Gençler merhabalar. İkinci konumuzla tekrardan karşınızdayız. Yine biliyorsunuz 6. üniteye başlamıştık. Ne demiştik? Enerji dönüşümleri ve çevre bilimi ünitesinin bu sefer ikinci bölümünü işleyeceğiz. Enerji dönüşümleri konusunu işleyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Şimdi ilk olarak işleyeceğimiz, inceleyeceğimiz kısım fotosentez olayı. Biz aslında fotosentez olayını yıllardır ne yapıyoruz? Karşımıza çıkıyor, görüyoruz. Günlük hayatta bile arkadaşlarımızla muhabbet ederken ne yapıyoruz? Bu fotosentez meselesini konuşabiliyoruz, birbirimize anlatıyoruz. Şimdi fotosentez nedir arkadaşlar? Fotosentez bir önceki dersimizde bahsettiğimiz üretici canlılar vardı hatırlarsanız. Üretici canlıların karbondioksit, su ve güneş ışığını kullanarak ne üretmesiydi? Besin ve oksijen üretmesi olayıydı arkadaşlar. Hızlıca bunu yazalım. Şimdi fotosentez olayı arkadaşlar bir kimyasal tepkimedir değil mi? Şimdi dördüncü üniteye dönecek olursak madde ve endüstri ünitesine kimyasal tepkimelerin kimyasal denklemlerle ifade edildiğini söylemiştik hatırlarsanız. Dolayısıyla fotosentez de bir kimyasal tepkime olduğu için ben bunu da bir kimyasal denkleme dökebilir miyim? Tabii ki dökebilirim. Başlayalım. Ne lazımdı fotosentezde bana? Karbondioksit. Onun yanında su. Neydi? Kimyasal denklemlerde tepkimin yönünü okla gösteriyorduk. Ne lazım bana? Güneş ışığı altında. Güneş ışığı. Tamam. Fotosentez sonucu peki ne oluşuyor arkadaşlar? Besin. Ki bu besinin hangi besin olduğunu düşünecek olursak nedir? Glikozdur arkadaşlar bu. Basit şeker dediğimiz glikozdur. Ve besinin yanında ne oluşur arkadaşlar? Oksijen oluşur fotosentez sonucunda. İşte bu şekilde bunu kimyasal bir denklemede dökebiliriz fotosentez olayını. Fotosentezi kim yapıyor dedik? Üretici canlılar yapıyor. Şimdi şuradan bir çizgi indirip bu taraftan devam edelim. Arkadaşlar şimdi biz fotosentez hızına etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz fotosentez zaman zaman hızlı, zaman zaman yavaş gerçekleşebilir. Şimdi fotosentez hızına etki eden faktörlerden bahsedebilmek için önce hızlıca fotosentez için bize ne lazım onlardan bahsedelim. Ne lazımdı bize? Karbondioksit, su, güneş ışığı lazımdı. Işıktan başlayalım arkadaşlar. Işık şiddeti diyelim mesela. Işık şiddeti. Arkadaşlar şimdi ışık şiddetini ben arttırırsam fotosentez hızı ne olur? Fotosentez için ışık lazım. Işık şiddetini arttırırsam fotosentez hızı da doğal olarak artacaktır. Ancak sonsuza kadar mı artar bu fotosentez hızı? Hayır. Sonuçta bir yerde durması gerekiyor. Fotosentez hızının hızlanma hızının durması gerekiyor aslında. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Işık şiddetini şöyle grafiğe dökecek olursak ben ışık şiddetini arttırdığım zaman bir süre fotosentez hızı artacak. Ardından ne olacak? Sabit şekilde bir hızla devam edecek fotosentez.
Işık şiddetini arttırmak fotosentez hızını arttırır. Ancak sorularda karşımıza grafik anlamında bize sorarlarsa bu şekilde bir grafik karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar. Işıkla başladık. Işıkla devam edelim isterseniz. Şöyle çekelim bir çizgimizi. Diyelim ki ışık rengi. Şimdi 7. sınıfa geri döneceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız güneş ışığına biz 7. sınıfta beyaz ışık diyorduk. Ve beyaz ışığı biz prizmadan geçirdiğimiz zaman ne oluyordu? Renklerine ayrılıyordu değil mi? Beyaz ışık 6 tane renge ayrılıyordu prizmadan geçtiği zaman. Şimdi ışık renginin fotosentezi etkisini incelediğimiz, fotosentez hızına etkisini incelemek istersek de yine bu 7. sınıfta bahsettiğimiz 6 renkten bahsedeceğiz. Şöyle yine bir grafik çizelim ki zaten sorularda da genelde bu şekilde çıkacaktır karşımıza. Neydi bu renkler? Bu beyaz ışığın içerisinde bulunan renkler nelerdi? Kutu sayamam diye kodlamıştık hatırlarsanız onları. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerdi arkadaşlar. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerdi. Şimdi şunu da hatta mor yazayım, maviyle karışmasın. Şimdi burada fotosentez hızının nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar kırmızı renkte fotosentez hızı gayet hızlıdır. Yani şöyle yukarıdan başlayabilirim. Ancak turuncu, sarı, yeşil renklere geldiğimizde bir düşüş gözlemliyoruz. Yeşil renkte en aşağıda, en yavaş, mavi ve morda tekrardan artıyor, morda tekrardan yukarılara çıkıyor. Şimdi bu grafiği incelediğimiz zaman neyi görüyoruz? Fotosentez hızı en hızlı hangi renklerde gerçekleşiyor? Kırmızı ve mor renklerde gerçekleşiyor gördüğümüz gibi. Kırmızı ve mor renklerde gerçekleştiğini görüyoruz. Peki en yavaş hangi renkte gerçekleşiyor? En yavaş gördüğümüz üzere yeşil renkte gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi bitkilerde fotosentez nasıl, nerede gerçekleşiyordu arkadaşlar? Yapraklarda değil mi? Neden? Çünkü kloroplast organeli lazımdı fotosentez için. Ve yapraklarda gerçekleşiyor. Yaprakların rengi ne? Yeşil. Yine 7. sınıfa döneceğiz. Ne oluyordu arkadaşlar? Yeşil renk üzerine yeşil ışık düştüğü zaman ne yapar? Tamamına yakınını yansıtacaktır. Dolayısıyla bizim fotosentez için ışığın soğurulması lazım. Tamamına yakınını yansıtırsa fotosentez hızı ne olur? Tabii ki dolayısıyla doğal olarak düşecektir diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da ışık renginin fotosentez hızına etkisidir diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Ne lazımdı bana başka? Karbondioksit lazımdı. Tamam, o zaman karbondioksit miktarı diyelim. Karbon Dioksit miktarı. Karbondioksit miktarı arttıkça, yine grafik üzerinden konuşacak olursak eğer, karbondioksit miktarı arttıkça yine fotosentez hızı artacaktır. Ancak bir öncekinde ışık şiddetinde bahsettiğim gibi sonsuza kadar bir artış söz konusu olamayacağı için bir yerden sonra fotosentez hızı sabit olarak devam edecektir. Yani hızı artmayacaktır diyoruz. Devam edelim. Karbondioksitin ardından benim fotosenteze başka neye ihtiyacım var? Suya. Tamam, o zaman şöyle diyelim. Su miktarı diyelim. Su miktarını ben arttırırsam, yine grafiğe dökelim bunu. Ben su miktarını arttırırsam fotosentez hızı ne olur? Tıpkı bu iki grafikte olduğu gibi yine fotosentez için suya ihtiyaç olduğundan dolayı bir süre artacaktır. Sonsuza kadar artamayacağı için fotosentez hızının bir süre sonra sabit olarak devam edecektir diyoruz. Son maddemiz ise sıcaklık arkadaşlar. Fotosentez hızına etki eden faktörlerinden bir diğeri sıcaklıktır. Şimdi fotosentez için en uygun sıcaklık aralığı 25 ve 30 santigrat derece aralığıdır. Yani fotosentez en hızlı bu sıcaklıklar arasında gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi bunun dışında bir iki etmen daha var. Mesela yaprak genişliği diyebiliriz. Yaprak genişliği arttıkça fotosentez hızı yine artacaktır. Bunun yanında stoma sayısından bahsedebiliriz. Stoma sayısı neydi? Yaprakların üzerindeki gözeneklerdi, açıklıklardı. Yine stoma sayısı arttıkça ne olur arkadaşlar? Fotosentez hızım artacaktır diyebiliyorum. Şimdi fotosentez hızımla alakalı olarak, fotosentezle alakalı olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi ise solunum meselesine geçelim arkadaşlar. A fotosentez demiştik. B solunum diyelim hep beraber. Şimdi biz arkadaşlarınıza sorduğum zaman, normal derslerde sorduğum zaman, işte solunum nedir diye sorduğum zaman aslında 10 arkadaştan 9'undan maalesef ki yanlış cevap alıyoruz ki bu çok normaldir. Çünkü günlük hayatta biz solunumu nefes alıp verme, soluk alıp verme olayı olarak düşünüyoruz. Ancak arkadaşlar şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor ki soluk alıp verme ile solunum çok farklı olaylardır, farklı kavramlardır. Soluk alıp verme nedir? Oksijen alıp karbondioksit verme, yani gaz değişim olayı iken solunum meselesi ise şudur arkadaşlar. Besinlerin hücrelerde parçalanarak enerji elde edilmesi olayıdır solunum. Tekrar ediyorum. Besinlerin hücrelerde parçalanarak enerji elde edilmesi olayıdır. Ve vücudumuza biz bu enerjiyi kullanacağımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu elde edilen enerji ATP'yi oluşturuyor. ATP'yi oluşturuyor. ATP nedir? Adenozin Trifosfattır arkadaşlar. Yani neymiş? Solunum aslında enerji elde etme olayıymış. Hücresel bir olaymış. Öyleyse ben şöyle inceleyelim arkadaşlar. Hücresel anlamda canlılar nasıl enerji elde ederler? Şöyle bir hızlıca grafik çizelim. Ne diyelim? Hücresel enerji üretimi diyelim. Hücresel enerji ne şekilde üretilir? 3 şekilde üretiyoruz arkadaşlar. Canlılar 3 şekilde enerji üretiyorlar. Bunlar ne? 1. Oksijenli solunum. Oksijenli solunum. Bir diğeri oksijensiz solunum. Bir diğeri ise arkadaşlar fermantasyon olayıdır. İşte canlılar hücresel anlamda enerjiyi bu üç yolla elde etmektedirler. Fermantasyonu da ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Nedir? Bir tanesi etil alkol fermantasyonu, bir diğeri ise laktik asit fermantasyonu. Aslında bunları da duymuşsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan devam edelim konumuza. Bu yazdıklarımızın tamamı aynı başlık altında ve tamamı enerji üretmeye yarayan durumlar, olaylardır diyoruz. Şimdi ilk olarak neyle başlıyoruz? Oksijenli solunumla başlıyoruz. Oksijenli solunum. Arkadaşlar şimdi oksijenli solunum adı üstünde oksijenli, yani biz bu solunum olayında enerji üretirken neyi kullanıyoruz? Oksijeni kullanıyoruz. Ne yapıyorduk biz solunumda arkadaşlar? Besini parçalıyorduk ve enerji elde ediyorduk. Öyleyse bu da kimyasal bir tepkime olduğu için ben bunu da kimyasal bir denklemle ifade edebilir miyim? Tabii ki edebilirim. Ne oluyor arkadaşlar oksijenli solunumda? Besin ne ile parçalanıyor? Oksijen ile parçalanarak ne üretiliyor arkadaşlar? Bakın burası çok çok önemli. Sorularda sıkça karşımıza çıkar burası. Ne oluşuyor oksijenli solunum sonucunda? Karbondioksit, su ve ATP. Yani ATP neydi? Enerji açığa çıkıyor. Tekrar ediyorum. Besini oksijen yardımıyla parçalıyoruz. Karbondioksit, su ve ATP yani enerji açığa çıkarıyoruz. Oksijenli solunum dediğimiz olay bu arkadaşlar. Devam edelim. Oksijenli solunumdan sonra ne geliyor? Oksijensiz solunum. Arkadaşlar oksijensiz solunumda ise Yine adı üstünde oksijen kullanılmıyor. O zaman besinler nasıl parçalanıyor arkadaşlar? Besinleri parçalamak için oksijensiz solunumda arkadaşlar enzimlerden yardım alınıyor. Enzimlerden. Unutmuyoruz bunu. Oksijensiz solunum oksijen kullanılmadan enzimler yardımıyla besinlerin parçalanıp enerji elde edilmesi olayıdır diyoruz. Ve son maddem ne? Asıl işte en çok karşımıza soru gelen yerlerden bir tanesi kaynaklarda vesaire fermantasyon. Fermantasyon olayıdır. Aslında tanım olarak fermantasyona baktığımızda arkadaşlar oksijensiz solunumdan çok bir farkını göremiyoruz. Nedir? Yine besinlerin oksijen kullanılmadan parçalanarak enzimler yardımıyla enerji elde edilmesi olayıdır. Aslında tanım olarak oksijensiz solunumla birebir aynı gibi duruyor. Ancak çok büyük bir fark var arkadaşlar aralarında. Fermantasyonda elde edilen enerji oksijenli ve oksijensiz solunuma göre çok çok daha azdır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Yani ve mesela sorularda eğer karşımıza gelirse en fazla enerji, en az enerji hangisiyle elde edilir diye en fazla enerji oksijenli, sonra oksijensiz, en az enerji ise fermantasyonda elde edilir diyebiliriz. Şu aklımızın bir köşesine bunu kazıyalım. Bu çok önemli. Dediğimiz gibi fermantasyonda elde edilen enerji çok çok az. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Şimdi fermantasyon burada ikiye ayırmıştık. Etil alkol fermantasyonu ve laktik asit fermantasyonu. Bu fermantasyon çeşitlerini farklı farklı canlılar yapar arkadaşlar. Önce ben etil alkol fermantasyonuyla başlamak istiyorum. Etil alkol fermantasyonu arkadaşlar maya mantarları tarafından gerçekleştirilir. Biz aslında böyle deyince sanki hiç bilmediğimiz bir canlı gibi geliyor ama normal hamuru mayalamak için kullandığımız mantarlar bu mantarlardır, maya mantarlarıdır ve hamurun kabarmasını sağlar. Nasıl arkadaşlar? Etil alkol fermantasyonu başladı diyelim. Kim yapıyormuş? Bir saniye önce bunu bir yazalım. Maya mantarları yapıyormuş. Etil alkol fermantasyonu. Yine denkleme dökeceğim ben bunu. Etil alkol fermantasyonu başladı. Neyi parçalayacağız? Biz besini parçalayacağız. Ne demiştik arkadaşlar? Enzimler yardımıyla parçalandığı için burada oksijen kullanılmıyor. Besini parçaladık. Ne oluştu? Burada etil alkol fermantasyonu gerçekleşti. Ne oluşacak? Bakın yine burası çok çok önemli. Karbondioksit artı etil alkol artı ATP oluşuyor arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Besini parçalandı etil alkol fermentasyonuyla karbondioksit oluştu, etil alkol oluştu ve ATP yani enerji elde ettim. Şimdi gelelim laktik asit fermentasyonuna.
asit fermentasyonu. Şimdi laktik asit fermentasyonunda ise arkadaşlar yine neyi parçalıyorum? Besini parçalıyorum tabii ki. Kim ne yardımıyla? Enzimler yardımıyla parçalıyorum. Peki burada karbondioksit var mı? Çok dikkat ediyoruz. Burada karbondioksit ortaya çıkmıyor. Ne oluyor arkadaşlar sonuçta? Laktik asit ve ATP meydana geliyor. Laktik asit fermentasyonunda arkadaşlar bunu unutmuyoruz. Sorularda dediğim gibi kaynaklarda bu da sıkça karşımıza çıkacak. Laktik asit fermentasyonu, etil alkol fermentasyonu, oksijenli solunum, bunları verecek size. Hangilerinde karbondioksit ortaya çıkar, meydana gelir diye soracak. Kesinlikle unutmuyoruz. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit oluşmaz diyoruz. Peki laktik asit fermentasyonunu kim yapıyor arkadaşlar? Laktik asit fermentasyonu mesela bizim çizgili kas hücrelerimiz, biliyorsunuz ki bizim çizgili kas hücrelerimiz yani iskelet kaslarımız enerjiye çokça ihtiyaç duyuyorlar. Ve vücut oksijeni yeterli alamadığı zaman ne yapıyorlar arkadaşlar? Laktik asit fermentasyonu yapıyorlar. Laktik asit fermentasyonu yaparak oksijenin yeterli olmadığı durumda ne yapıyorlar? Enerji üretebiliyorlar. Tabii ki küçük miktarda bir enerji olsa da vücudumuz için yarar sağlıyor mu? Tabii ki sağlıyor. Yani çizgili kas ya da iskelet kasları diyebiliriz. Ya da yoğurt mayalayan bazı mikroorganizmalar diyebiliriz bunlar arkadaşlar. Onlar da yine laktik asit fermentasyonu yapmaktadırlar diyoruz arkadaşlar. Enerji dönüşümleri konumuz da burada bitiyor. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.